Galatasaray'ımız kalan iki maçı da kazanması durumunda bir devre boyunca oynadığı tüm maçlarda galibiyet alan ilk takım olacak. Sarı Kırmızılı takımımız ligin kalan iki haftasında önce Fenerbahçe'yi sahasında ağırlayacak, ardından Konyaspor deplasmanına gidecek. Takımımız iki maçtan bir puan alması halinde şampiyonluğunu ilan edecek. Son iki haftaya Fenerbahçe'nin 6 puan önünde giren Galatasaray'ımızın rakamları tarihin en iyi takımı unvanını da beraberinde getirdi. Artık kendi rekorlarını geliştiren ve 15 maçlık galibiyet serisini 17'ye çıkartan Okan Buruk ve öğrencileri aynı zamanda 2 hafta kala lig tarihinin en yüksek puanına da ulaştı.
Galatasaray'ımız artık şampiyon olmak için son 90 dakikasına çıkacak. Bu süreçte Aslan'ın jokeri ise Barış Alper Yılmaz oldu. Cimbom'un jokeri Barış Alper Yılmaz, Süper Lig'de şampiyonluk düğümünü çözmek için son 90 dakika kalırken Aslan'ın hedefi hem seriyi geliştirmek hem de şampiyonluğa ulaşmak olacak. Bu süreçte ise takımımızda son haftalarda performansıyla damga vuran isimler ortaya çıkıyor. Galatasaray'ın bu sezon jokeri olan Barış Alper Yılmaz, Karagümrük maçında ilk yarının son dakikalarında attığı gol ve 70. dakikada Mertens'in golü öncesinde pozisyonu hazırlayan isim oldu. 23 yaşındaki futbolcu mücadeleyi bir gol, bir asistle geçirirken şampiyonluk yürüyüşüne dev destek veriyor. Barış Alper Yılmaz 53 mücadelede 3232 dakika forma giyerken 7 gol, 12 asistlik performans sergiledi. Barış Alper 26 maçta forma giydiği sağ kanat bölgesinde 5 gol 7 asist, sol kanat bölgesinde 11 maçta 1 gol 3 asist, 7 maçlık sol bek performansında 1 asist, 6 maçlık sağ bek bölgesinde 1 gol 1 asistlik performansta kaydetti.
Futbol takımımız bugün antrenmanlara başladı demiştik. Yunus Akgün antrenmanı ziyaret etmişti. Yunus Akgün'ün bölgesinde oynayan Barış Alper Yılmaz'ın performansını sizlerle buluşturduk sevgili seyirciler. Mertens son haftalarda Galatasaray'ımızın en formda isimlerinden biri olarak öne çıkıyor. Süper Lig'deki son 8 maçın hepsinde asist üreten Belçikalı yıldızımız bu performansıyla Avrupa çapında bir başarıya imza attı.
Dries Mertens durdurulamıyor. Belçikalı futbolcumuz Galatasaray'ımızın VavaCars Fatih Karagümrük karşısında aldığı 3-2'lik galibiyette yine başroldeydi. Tecrübeli futbolcumuz önce takımımız 1-0 yenik durumdayken 45+4'te Barış Alper Yılmaz'ın attığı golün pasını verdi. Deneyimli orta saha oyuncumuz 70. dakikada Sarı Kırmızılıları 2-1 öne geçiren golü kaydetti. Mertens böylece ligdeki son 8 karşılaşmanın hepsinde skora katkı yapmış oldu. Özellikle verdiği gol paslarıyla dikkat çeken Belçikalı futbolcumuz bu dönemde 10 asiste imza attı. 37 yaşındaki oyuncu ayrıca son 8 maçta 5 kez rakip fileleri havalandırdı. Ligde 34 maçta 9 gol, 15 asist üreten tecrübeli Yıldız, 13 Avrupa Kupası karşılaşmasında da 3 kez gol sevinci yaşadı. Takımımız Belçikalı Yıldız'ın skora katkı yaptığı 18 maçın hepsini kazandı. Ligin sonuna doğru sıra dışı bir çıkış gerçekleştiren Mertens bu performansının karşılığını rekorlar kırarak aldı. Başarılı futbolcu 2014-2015 sezonundan bu yana Avrupa'nın 5 büyük ligi ve Süper Lig'de üst üste 8 maçta asist yapan ilk oyuncu oldu. Dries Mertens 2010-2011'den sonra bir sezonda en fazla gol pası veren Wesley Sneijder'ın rekoruna da ortak olmayı başardı. Belçikalı Yıldız ayrıca 2014-2015'ten bu yana Süper Lig'de en fazla maçta hem gol hem asist sevinci yaşayan ilk oyuncu olarak kayıtlara geçti. Deneyimli oyuncu 6 karşılaşmada bu duyguyu tattı. Mertens geçen sezon Süper Lig'de 6 gol, 3 asist üretmişti.
Galatasaray Daikin Kadın Voleybol takımımız yeni sezon transfer çalışmaları kapsamında Yasemin Özel'i kadrosuna kattı ve bir yıllık anlaşma imzaladı.
Yasemin Özel Galatasaray'da. Yeni sezon hazırlıkları kapsamında transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray Daikin, Yasemin Özel'i transfer etti. Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta gerçekleşen imza töreninin ardından oyuncumuz Yasemin Özel ve başkan yardımcımız Mehmet Cibara Galatasaray TV YouTube kanalına açıklamalarda bulundu.
Öncelikle Galatasaray gibi büyük bir camiaya geldiğim için çok mutluyum. Taraftar zaten hiç sporcuları yalnız bırakmıyor. Her zaman desteğini görüyoruz ve yalnız bırakmayacağını, destekleyeceğinden de eminiz.
Vallahi soyadı gibi özel bir oyuncu. Kendisine hayırlı olsun diyorum. Kendisinden takımımıza çok büyük katkılar bekliyorum. Tüm bu genç oyuncularımızı yetiştiren Ebeveynlerine ve ailelerine de huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Biliyorsunuz biz sadece yarışmacı kulüp değiliz. Tüm amatör sporları, olimpik sporları Türkiye'ye ilk defa getiren bir kulübüz. Dolayısıyla yetiştirici özelliğimizi her zaman ön planda tutuyoruz ama rekabetten de hiçbir zaman kaçmıyoruz. Bu önümüzdeki sezondan itibaren daha iyi yerlere namzet olacak bir takım yarattık. Umarım onlar da sahada fazlasıyla bunu ispat edeceklerdir. Bu anlaşmaların, sözleşmelerin süresi bir yıl, 2 yıl değil bence. Onlar kulüpten memnun oldukça, biz onlardan mutlu oldukça uzun süreli bir beraberlik söz konusu. Hepsine başarılar diliyorum.
Oyuncumuz imza töreninin ardından Galatasaray Stadyum Müzesi'ni de gezdi.
Yasemin Özel'den bir diğer Yasemin'e gideceğiz. Yasemin Güveli de Galatasaray Daikin'le bir yıllık sözleşme imzaladı.
Yasemin Güveli Galatasaray'da. Galatasaray Daikin Kadın Voleybol takımımız Yasemin Güveli'yi kadrosuna kattı. Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta gerçekleşen imza töreninin ardından oyuncumuz Yasemin Güveli ve Başkan Yardımcımız Mehmet Cibara Galatasaray TV YouTube kanalına açıklamalarda bulundu.
Çok heyecanlıyım böyle bir camiaya transfer olduğum için. Bu formayı olabildiğince gururlu ve şanlı bir şekilde bu terleteceğimden emin olabilirsiniz. Açıklandıktan sonra inanılmaz güzel mesajlar aldım. Desteğini şimdiden bana hissettirmeye başladılar. Sezon içinde bunların daha fazlasını göreceğinden eminim. Ben de onların verdiği desteği daha güzel bir şekilde sahaya yansıtarak koyacağımdan eminim.
Öncelikle hayırlı olsun diyorum. Aramızda gördüğümüz için Yasemin'i gerçekten çok mutluyuz. Aynı zamanda tüm bu süreç içerisinde bize çok anlayışlı davranan Tunç Avşar'a, menajerimize de, kendisi de Galatasaray Kulübümüzün üyesidir zaten. Ayrıca teşekkür ediyoruz. Dediği gibi çok övgü aldı duyulduktan sonra ama bu övgülerin kat kat fazlasıyla maçlar sırasında ve maçlardan sonra da olacağından ben eminim. Tüm oyuncularımıza şimdiye kadar son 2 senedir bizle çalışan tüm oyuncularımıza fedakarlıklarından dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah bu seneden itibaren, bu sezondan itibaren zirveyi zorlayan çok iyi bir takım başarı performansını herkes görecek.
Basketbola gideceğiz. Bugün önemli bir karşılaşmaya çıkacak Galatasaray Ekmas erkek basketbol takımımız. Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi Playoff çeyrek final ilk maçında bu akşam saat 20.30'da Pınar Karşıyaka'ya konuk olacak.
Galatasaray Ekmas Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi Playoff çeyrek final mücadelesinin ilk maçında Pınar Karşıyaka'ya konuk olacak. Mustafa Kemal Atatürk Karşıyaka Spor Salonu'nda oynanacak mücadele 15 Mayıs Çarşamba günü saat 20.30'da başlayacak. Takımımız normal sezonu 30 maçta 16 galibiyetle 5. sırada tamamlayarak İzmir ekibiyle eşleşti. Prepelic 15,06 sayı ve 6,12 asist ortalamalarıyla ligde en öne çıkan oyuncumuz olurken onu 14,17 sayı ve 7,72 rebound ortalamasıyla McCormack takip etti. Mücadelenin ikinci ayak maçı Sinan Erdem Spor Salonu'nda 17 Mayıs Cuma günü 20.30'da oynanacak.
Yenilmez Armada'ya şimdiden başarılar dileyelim. Umarım İzmir'den bir galibiyetle döner takımımız. Kadın basketbol takımımızda bazı oyuncularımızla yollar ayrıldı. Kulübümüzden teşekkür başlığıyla bir açıklama yayınlandı. 2023-2024 sezonu boyunca sarı kırmızılı formamızla mücadele eden ve sezon sonunda sözleşmeleri sona eren sporcularımız Büşra Akbaş, İnci Güçlü, Harika Eldaş, Yağmur Kübra Taşar ve Gizem Yavuz'a gösterdikleri gayret ve emekler için teşekkür eder. Kariyerlerinin devamında başarılar dileriz ifadeleri kullanıldı. FIBA 2025 Avrupa Şampiyonası elemelerinde mücadele eden A Milli Kadın Basketbol takımımızın kamp kadrosu belli oldu. Kadroda Galatasaray'ımızdan isimler de bulunuyor. FIBA 2025 Avrupa Şampiyonası elemelerinde mücadele eden A Milli Kadın Basketbol takımımızın kamp kadrosu belli oldu. Ay Yıldızlarımız 10 Haziran'da ikili temas karşılaşmaları oynamak üzere Sırbistan'a gidecek. 20-23 Haziran tarihlerinde ise İspanya'da turnuvaya katılarak çalışmalarını noktalayacak. Galatasaray Çağdaş Factoring'in de baş antrenörü olan A Milli Kadın Basketbol Takımı baş antrenörü Ekrem Memnun'un belirlediği kamp kadrosunda sarı kırmızılı ekibimizden yardımcı antrenör olarak Selim Aldağ ve Efe Talay yer alırken oyuncu listesi şu şekilde. Galatasaray Çağdaş Factoring, Büşra Akbaş, Meltem Yıldızhan, Sude Yılmaz. Beşiktaş Jimnastik Kulübü Boğa, Elif Bayram, Melek Uzunoğlu. Botaş, Manolya Kurtulmuş. Bursa Uludağ Basketbol, Tuğba Poyraz. Çukurova Basketbol Kulübü Mersin, Sinem Ataş. Emlak Konut, Sehernaz Çidal, Zeynep Şevval Gül. Fenerbahçe Alagöz Holding, Duygu Özen, İdil Saçalır, Selin Raçel Gül, Nesibe Aydın, Feride Şevval Akalan, İlayda Güner, OGM Orman Spor, Banu Şimşek, Gökşen Fitik, Northeastern Huskies, Derin Erdoğan.
Dünya bir numarası A Milli Kadın Voleybol takımımızın yaz sezonu bugün Milletler Ligi maçlarıyla başlıyor. Kulübümüzden başarı dileğini içeren bir paylaşım yapıldı. Paylaşımda Filenin Sultanları Voleybol Milletler Ligi ilk maçında Japonya ile karşılaşıyor. Başarılar Sultanlar ifadeleri kullanıldı. Antalya etabında maçlar Antalya Spor Salonu'nda oynanıyor. Karşılaşma saat 20'de başlayacak. Binicilikten bir haberimiz var. Yağmur Tunçbilek'ten 3 günde 3 birincilik. Milli takım seçmelerinin ilk ayağı olan 10-12 Mayıs tarihinde düzenlenen Türkiye Binicilik Federasyonu Ulusal At Terbiyesi yarışmalarına Galatasaray adına katılan Yağmur Tunçbilek, atı Zayson F ile 3 günde 3 birincilik elde etti. Yıldız kategorisinde yarışan sporcumuz Preliminary Test A'da %74.87, Team Test'te %76.150, Individual Test'te %74.991 puan alarak 3 ayrı binicilik madalyası elde etti. Bu haberle Yağmur Tunçbilek'e de tebrik ederiz Galatasaray TV adına. Bu haberle ana haber bültenimizin sonuna geliyoruz. Mutlu akşamlar.